Merhaba arkadaşlar, bugün size bildiğim tüm komutları göstereceğim. Hep benden bunu istiyordunuz. Ben de tüm bildiğim komutları göstereceğim size. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bugün tüm bildiğim komutları de yarısını göstereceğim. Böyle ilk önce yarısını göstereyim. Diğer videoda bütününü göstereyim. Bu arada arkadaşlar ben büyük ev falan videosu yapıyorum. Birazcık ee, taliksiz var, onu yapıyorum. Ama onu yaptıktan sonra onun videosu gelecek. Ondan sonra hapiste kaldım günü gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ilk komutumuza geçiyoruz. İlk komudumuz el hareketi. Ay bu değil. Bu. El hareketi komutumuz bu arkadaşlar. Komutu vereyim şöyle. Bugün acelem var. Komutu yazın. Yazdığınız durdurup yazın bu arada. Şunu yazın. Bu da bu el hareketini kapatma. Bu da el hareketini açma. Şimdi şöyle kapatalım biz el hareketini. Kapat. Evet. Şimdi bu da örs düşürme. Evet. Bu da örs düşürüyoruz arkadaşlar. Bunu istediğiniz kadar düşürebilirsiniz. İstediğiniz kadar. Bu da böyle. Bunu da göstereyim. Bu da şimşek komutu. Bu da örs düşürme komutu. Hatta şöyle el hareketi yaparak uçalım. Uçma komutunu da vereyim size. Şöyle. Hızlı koşma komutunu vereyim size. Durun. İlk önce hızlı koşma komutunu vereyim. Bugün bayağı bir acelem var. Kusura bakmayın. Evet. Şöyle aldım. Effect. İnşallah yanlış yapmam. O speed. Evet, speed. beş yüz. Evet. İstediğiniz sayıyı koyun buraya. Bu dakika. Ee, istediğiniz sayıyı sorun. Ben yüz diyeceğim. Buraya istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Ondan sonra turu. Turu E yazıyorsunuz. Ondan sonra da hop. Wow. Hızlı koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizim döndüğümüz yere geri gidelim biz. Arkadaşlar çok hızlı bir komut verdim bakın. Aynen böyle. Süt içersiniz düzülür. Ona zaten bilmeyen yoktur galiba. Oo, wow. Daha çok böyle komutlara gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika durun. Size uçma komutu gösterdikten sonra video bitiyor arkadaşlar. Bundan sonra abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle uçma komutuna veriyorum size. Ondan sonra video bitiyor.
Maalesef. Daha çok komut öğrenip geleceğim. Effect E O S L V T konuşmayı unuttum. T on. Ondan sonra on, üç iki deyin. Hop. Bu uçma komutu. Hatta durun. Bu olay arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Aa bakın uçuyorum. El hareketi yapıyorum. Vay. Uçuyorum arkadaşlar. Pum. Evet. Şöyle video çıkışını yapalım. Nerede ya bu şey? Arkadaşlar bulamıyorum şeyi. Heh, burada. Evet arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Daha tarz bu videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi e, büyük ev videosu gelecek. Ondan sonra falan hapishanede kaldığım videolar gelecek. Ondan sonra diğer komutlar gelecek. Üzerine abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.